Abi durumlar felaket ya.
He he, mova mova Refi.
Arılara dayandı bak, zor gidiyor altından.
Refi. Geçsek de alalım yok ya.
Ya baba bir şey yapma şansımız yok. Oraya geçebilir miyiz ya?
Ey çeke var.
Allah'ım Allah'ım. Baba arılar gitti baba. Allah. Arılar gitti abi.
Refi Refi geçeyim ya.
Baba oraya geçilir mi? Gözünü seveyim ya. Ne yapabilirsin? Bir şey yapamazsın ya.
Aha da gitti Refi. Oo,
Baba yapacak hiçbir şey yok. Öyle büyük taş geliyor ki yukarıdan. Oraya inme şansımız yok ki ya.
Oğlum biz bir şey yapıp yapıp bu arada oradan alacağız.
Baba öyle geliyor yukarısı ki oraya nasıl geleceksin? Oraya bak taşlar iniyor ya.
Aha da merdiven, aha da gitti. Aha, aha. Aha da gele gitti. Ulan dağıtına kurtarıyor. Ulan dağıtına bilerek eller gidiyor Refi. Hem şöyle aha da sele değil, aha da Aha da sele değil, aha da değil, aha da değil, aha, aha.
Allah.
Ali gel makinen Ali.
Kolay ki yandan aksın da orada ötekileri de götürmesin ya. Aha, yukarıdan yine geliyor ya.
Peki oraya kendimizi atmamız lazım. Bir şey yapacağız.